Herkese yeni bir One Piece incelemesinden merhabalar arkadaşlar. Bugün 1136. bölümünün incelemesiyle karşınızdayım. 3 haftalık aradan sonra One Piece'e kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Sesim biraz kalın ve kötü geliyor olabilir. Hasta olduğumu söyleyeyim arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. One Piece incelemesinin bir önceki bölümü, yani 1135. bölüme güzel bir izlenme sayısı ve geri dönüş vermiş oldunuz. O yüzden sizlere teşekkür ediyorum. Lafı da fazla uzatmadan arkadaşlar kanala abone olur, videoyu beğenir ve bölüm hakkındaki görüşlerinizi yorumlara yazarsanız çok çok mutlu olurum. Artık bölüm incelememize hızlı bir şekilde geçelim. Evet, kapak hikayelerinde yine İblis Çocuk Yamato ve Kutsal İnan'ın tapınak yolculuğuyla bölüm 21 ile devam ediyoruz. Artık tapınağa Udon'daki gizli saklı üsse gelmiş olduklarını görüyoruz. Bakalım önümüzdeki hafta ne olacak? Bekleyip göreceğiz ama benim asıl değinmek istediğim nokta burası, biliyorsunuz. Geçtiğimiz bölümün sonu baya baya önemli bir şekilde bitmişti. Bakalım oradan yine devam edecekler mi? Bekleyip göreceğiz. Evet, yine biliyorsunuz o artık festival dediğimiz eğlence ziyafeti başlamıştı ve Luffy'nin büyük bir artık biftek yediğini görüyoruz ve tadının dinozor etine benzediğinden bahsediyor. Ve Jarul'un da şunu dediğini görüyoruz. Yakalaması zor bir yırtıcı hayvan olduğundan eti de lezzetliymiş. Yani uğraştığına değen bir et lezzeti varmış. Jarul şunlardan bahsediyor. İnsanlar nadiren güneş alemine gelirler ve çoğu ölüm alemini Elbaf zannedip korkup kaçtıklarından bahsediyor. Zaten biliyorsunuz biz de Elbaf'a girdiğimizde böyle karlı ve kasvetli canavarların olduğu bir yer olarak gösterilmişti bizler ama sonrasında aslında Elbaf'ın daha üstlerinde, ağacın üstünde gerçekten yaşanabilir bir şehir olduğunu görmüştük. Ve Usopp'un klasik yalanlarından yine görüyoruz bu noktada. Usopp burada şunlardan bahsediyor. İşte iyi dinleyin diyor. Kudretli Oars diyor, sizin gibi bile efsane savaşçı diyor ve bundan 3 kat daha büyük olduğundan bahsediyor. Bunu kim devirdi dediğinde de kendisini gösteriyor. Yani bu zamana kadar pek bir işe yaramayıp gerçekten böyle yalanlar atması da ürünü gerçekten arttırıyor. Ben bu durum hiç hoşuma gitmese de arada gülüp geçmek lazım diyelim. Ve Jinbe'nin mavi olmasından dolayı devler şaşırıyorlar ve şundan bahsediyor Jinbei'de. Siz bir de diyor balık adam adasını görün. Denizdeki balık sayısı kadar farklı renkler var falan diyor. Ve diğer devler de anladığım kadarıyla zaten bunu ileride Nami de söylüyor. Bu devlerin aslında baktığımızda hepsinin bir korsan, bir savaşçı olduğunu düşünüyoruz ama gerçekten çoğunluğu adanın dışına dahi çıkmamış, dış dünyadan bir haber şekilde yaşamışlar. O yüzden bu tür farklılıkları görmeleri sonucunda şaşkınlıklarını gizleyemiyorlar doğal olarak. Yani şu Jinbei gibi bir karakteri, farklı renkli bir ırkı görmeleri onlar için bayağı bir şaşırtıcı durumda. O yüzden anlayabildiğimi söyleyeceğim. Bunda utanılacak bir şey yok. Muhteşem varlıklar. Deniz kızı koyu cennetinden bile daha güzel bir yerdedir diyor ve burada Sanji'nin de olduğunu görüyoruz. Sanji de dev hanımlarına yine <laughs> yürüdüğünü, onlarla beraber flörtleştiğini görüyoruz ama <laughs> ve Sanji şu an yine cenneti yaşıyor. Her arkta kadınlara karşı yaklaşımı değişmiyor arkadaşlar. Bambaşka bir güzellik gerçekten diyor. Hatunların arasında kaldım resmen diyerek yine cenneti yaşıyor. Evet, Brook'u gördüklerinde de şaşırıyorlar ve Brook yeni bir parça bestelemiş. Acaba bunu animede o doldurma bölümlere eklerler mi? Onu çok merak ediyorum. Biliyorsunuz One Piece'in mangası mangaya çok sabit gitmiyor. Ara ara böyle doldurma bölümlerle beraber şu olayı mesela aktarabilirler mi? Onu çok merak ediyorum. Yeni parçasının ismi de Neyin Nesiyim Ben ile <laughs> muhtemelen devlere bir konser verebilir. İşte Nami'nin az önce söylemiş olduğum noktaya parmak bastığını tekrardan görüyoruz. Bu kadar çok sayıda devin hiç denize açılmamış olması son derece şaşırtıcı. Ben onların hepsini korsan zannediyordum diyor ve ben sonrasında Ruat'ı görüyoruz. Ruat ağlak bir şekilde <laughs> Nami ve Zoro'nun karşısına çıkıyor. Burada hatırlarsanız ilk geldiklerinde hasır şapkaları bayağı bir zorluk çıkarmıştı ve ondan dolayı öyle kolay affedilmeyecek, en azından düzgün bir şekilde özür dilemesini sağlayacak kadar onu patakladık diyor <laughs> devler. Ama Usopp beni durdurmamış olsaydı kesinlikle biri ölürdü diyor. O birisi de kellesi havada uçan sen olurdun diyor. Ruat'ı bayağı bir burada korkutuyor arkadaşlar. <laughs> Evet, gerçekten Zoro dediğini yapabilecek bir karakter. Çünkü kendisini böyle durumlarda hiçbir zaman frenlemez. Eğer birisi dur demediği sürece veya gerçekten birisi mantıklı bir açıklama yapmadığı sürece Zoro'yu kolay kolay kimse durduramaz. Luffy bir şey söylediği zaman kesinlikle duracaktır ama onun dışında diğer tayfa üyelerini pek dinlemeden böyle bir durumda direkt kesip atıp öldürecektir bence. Ve tayfada da böyle birisi olması benim açıkçası hoşuma gidiyor. Özellikle zor durumlarda ve önemli kararlar alma konusunda Zoro'nun ne kadar önemli bir karakter olduğunu gayet iyi biliyorsunuz. Hatırlarsanız Enies Lobby ve Water 7 arklarından sonra Going Merry olayında Usopp'un yapmış olduklarından sonra mesela Zoro'nun almış olduğu tavır ve konuşma çok çok etkilemişti ve tayfanın devamı açısından Zoro gibi bir karakter çok önemli bir noktada. O yüzden ben Zoro'nun bu kararlarının her zaman arkasındayım ve onu destekliyorum. Ve bu zamana kadar da bence yanlış bir karar vermediğini düşünüyorum. Ve sonrasında yine Gred'in konuşması var. Aynısı bir daha olsa lütfen kendini tutma dediğini <laughs> görüyoruz ve Rohat bayağı bir. Ve şu noktalarda yine önemli bir konuşma var. Elbaf'ta olan herkesin hayali aynıdır. O da bir sonraki güneş tanrısı olmak ve dünyayı yönetmektir diyor. Evet, biliyorsunuz burada artık güneş tanrısı Nika çok çok önemli ve bunun altyapısı daha da güzel bir şekilde yazılmaya başlandı bu bölümle beraber. Şimdi güneş tanrısı mı diyor.
Güneş tanrısı bir yönetici değil, özgürlük tanrısıdır diyor. Evet, geçtiğimiz zamanlarda bu kayıp yüzyılda geçen gizlenen şeylerden bir tanesi zaten biliyorsunuz ki Nika ile ilgili, Joy Boy ile ilgili mevzular. Bunu zaten az çok biliyoruz ve bundan sonra gelebilecek noktalar artık bu sayfaların yavaş yavaş açılacağı anlamına geliyor. Ve şunu söylüyorlar. Yıkım desek daha doğrusu olur. Şimdi ben Nika'yı bu tarz hani 4-5 farklı şekilde ortalığa atılmış bir durum var. Herkes farklı bir şekilde tanımlıyor Nika'yı. Yanılıyorsunuz diye. Herkes onu kahkaha tanrısı olduğunu bilir diyor. Ortalık karıştı diyor. Luffy de tanrı olayı ne diyor? Ben şimdi şuradaki olaydan bahsedeceğim arkadaşlar. Özgürlük elde etmek için eğer savaşmanız gerekiyorsa ortalığı gerçekten yıkıma çevirebilirsiniz. Sonuçta özgürlüğü savaşarak kazanmak durumundaysanız yıkım söz konusudur. Onun haricinde kahkaha tanrısı demeleri muhtemelen onu gördüklerinde çok büyük bir durum içerisinde kalmayan kişilerin bence bu yorumu yaptığını düşünüyorum. Eğer Nika ortaya çıktıysa bir problemi kahkahalarıyla güzel bir şekilde çözdüyse onu görenler ve onun kuşağından giden insanların onu kahkaha tanrısı olarak bilmesi gayet doğaldır diye düşünüyorum. Veyahut da bu özgürlük için ortalığa çıkan yıkım sonrasında veya yıkım anında hala gülmeye devam ediyorsa yine bu şekilde kahkaha tanrısı olarak adlandırılabilmiş olabileceğini ben düşünüyorum. Ama dediğim gibi birçok ülkeye, birçok krallığa belki de zamanında özgürlüğünü kazandırmış bir şey olabilir Nika ve bundan dolayı da özgürlük tanrısı, özgürlüğü getiren tanrı, kral anlamında kendisine bu lakapları takmış olabilirler. Tabii ki yıkımı söyleyen kişilerden muhtemelen karşı tarafında olan, onun düşmanı olabilecek kişilerdir diye tahmin ediyorum. O yüzden birkaç farklı şekilde anlatılıyor olması, lakap takılıyor olması gayet normal aslında Nika için. Devam edelim. Kutsal Marley metinleri nesilden nesile geçerek bugüne kadar geldi diyor. Efsaneler Anriyak bir dille yazıldığı için çok farklı şekilde yorumlandı diyor. Kimse doğru çevirinin hangisi olduğunu bilmiyor diyor Harul ve dünya bundan önce iki defa yok edilmiş. Bu iki yok oluşta da güneş tanrısı Nika'nın adı geçiyor diyor. Bazıları onun kurtarıcı olduğunu, bazıları dünyayı yok ettiğini söylüyor. Evet, az önce bahsetmiş olduğum şey de buydu aslında. Sizin tarafında savaşıyorsa ve sizin amacınıza ortak oluyorsa ve bu sonuçta burayı kazanıp özgürlüğünüzü ve işte atıyorum dünyanızı kurtarıyorsa sizin için o karakter dünyayı kurtaran bir tanrı, bir kral olacaktır. Ancak karşı tarafınızda savaşıyorsa ve sizin düşmanınızsa ve savaşı siz kaybettiyseniz ve birçok kayıp verdiyseniz de dünyayı yok ettiğinden bahsetmesi bence gayet normal. Kesin olarak bildiğimiz bir şey onun büyük bir değişimin habercisi olduğundan bahsediyor. Zaten artık One Piece dünyasında Marineford'dan sonraki yaşanan olaylarla birlikte dünyanın değişeceğinin haberini zaten biliyorduk. Ve bundan dolayı da zaten Gorosei olsun, Kutsal Ejderler olsun ve Im'in ortaya çıkıp gösterilmesi bir değişimin habercisi ve bundan çok korkuyorlar. Özellikle Luffy'nin o Gear 5 formuyla beraber biliyorsunuz ki dünya artık eski dünya değil. <clears throat> Günümüzde dünyayı yönetenler Nika'nın geri dönmesinden korkuyorlar doğal olarak. Çünkü bu zamana kadar yapmış oldukları bütün savaşlarda işlerini baltalayan Nika'ydı. Bonnie de bundan bahsetmişti diyor ve güneş tanrısı zamanla umutsuz ve çaresiz durumlar için gelecek olan biri olarak görüldü. Evet, mazlumların, gariplerin kurtarıcısı diyebiliriz aslında Nika için. Nika etrafında beyaz bulutlar olduğu, saçlarına ve kıyafetlerinde beyaz olduğu söylenir. Hiç durmayan ve başkalarına da tesir eden bir gülüşü vardır. Beni neden Nika'ya benzettiklerini şimdi daha iyi anlıyorum. Evet, 25 formundan dolayı Nika demeleri gayet normal. Nika'yı bu kadar küçümseme diyor yeni dev korsanları. Elbaflı olsam bizi daha iyi anlardın. Hepimiz Nika'nın yolunu gözlüyoruz. Rhodes Savun'dan değil ancak gerçekten de onun dediği gibi hepimiz aynı hayalin peşindeyiz. Loki de öyle. Harold'un ölmesiyle beraber. Evet, Loki ile ilgili bir konuşma geçecek. Bakalım Loki ile ilgili neler öğreneceğiz, bunu çok merak ediyorum. Harold'un ölmesinin Nika'nın adamlarının takip etme girişiminden kaynaklandığına inanıyorum. Hiçbir açıklama onun yaptığı şeyi haklı çıkarmaz. O iyi biri yani diyor Luffy. <laughs> Burada da herkes o hiç de iyi biri değil diyorlar. Ve lanetli prensten bahsediyor. Evet, şimdi Loki daha doğmadan evvel Kral Harold'un kendi oğlu tarafından öldürüleceğine dair bir kehanetten bahsediyorlar. Ve Loki kısa bir süre doğduktan kısa bir süre sonra da kraliyet atı, Talih atı ölmüş. Devamında aynı yılda Lil'in efsanevi kahraman Jarul'u öldürdü diyor. Kötü olaylar hiç durmadan devam etti. Evet, o kehanet gerçekleşiyor ve anlaşılan bu olaylar bir nevi Loki'nin üzerine kalmış gibi. Eğer gerçekten iyi niyetli biri ise. Ama kötüyse de bu kehanetleri getiren o oluyor doğal olarak. İşte prens doğal gücünü kullanarak ölüler alemini kendi oyun alanına çevirdi. Birçok vahşi hayvanı öldürdü. Öldürmediklerinin de yani evcilleştirdiğinden bahsediyor. Hatta onlar da birkaç köye saldı. Köylere saldı diyor. Tüm bunları yaptığında henüz 10 yaşındaydı. Kundakçılığı da severdi. Loki'nin bu ahlaksızlığı sayısız hayatı tehlikeye attı.
Prens olduğu için otoriteye ama aynı zamanda kötü niyetli bir kişiliğe sahipti. Kral kafasını başka bir yere çevirdiğinde ortalığı karıştırıyordu. Tam böyle kötü karakterin yapması gereken her şeyi yapmış aslında baktığımızda. Ve ülkemizde kral olan Harold öldürüldü diyor ve Elbaf'ın gelmiş geçmiş en iyi kralı Loki'nin babası Harold'muş anladığım kadarıyla. Çok bilge bir adammış ve aynı Wano'da olduğu gibi arkadaşlar Elbaf'ı dış dünyaya açmaya ve dış dünyayla bağlantı kurmaya çalışıyormuş. Savaşçılar diyar olarak bilinen ve korkulan Elbaf'ın aslında başka özelliklerinin de olduğunu insanların görmesini istiyordu diyor. Lord Jarul Loki'yi durdurmaya çalışırken kafasına kılıç girmiş. Evet, bu kılıç oradan girmiş arkadaşlar. Ve miğferi hiçbir şekilde işe yaramamış. Loki saltanatı 6 yıl önce son bulmuş ve Loki denizlerde terör estiren Kızıl Saç onu yakalamış. Evet, Shanks'ın onu yakalaması ilginç. Shanks buraya mı geldi diyor. Evet, hatta kısa bir süre önce yine buradaydı ama nereye gitti bilmiyorum diyor. Ve köyün dışına baktığımızda tuhaf davranışlarının bir neden olduğunu biliyordum. Evet, burada Loki <laughs> Luffy'yi kaldırmış ve <laughs> ondan dolayı Luffy biraz sinirleniyor burada. O adamın nefret edilen bir kral katili olduğunun farkındasın değil mi? Sana söylediği her şey yalandı diyor. Evet, Zoro yine açıklamaları yapıyor. <laughs> Shanks tanıdığını söylemişti. Shanks'ı yeniden görmeyi ne kadar istediğim konusunda bir fikrim var mı? 1000 kere falan söyledin. Seni kandırmak için Shanks'a olan sevgini kullanmış. Nereden biliyorsun? Loki görmedim bile diyor. Evet, Zoro da şundan bahsediyor. Görmedim. Bunu zaten mantık yürütürsen görmeye de gerek yok aslında. Sadece anlatılardan yola çıkıyorum. Sana bildiğim her şeyi anlatacağım. Buna kızıl saç şu anki yeri de dahil demişti hatırlarsanız Loki'nin orada. Yalan söylediyse onu yeri gömerim diyor ama iş işten geçiyor. Evet, sonrasında düşündüğüm şey yapmaya gidiyorsanız ben de geleceğim diyor ve Nami'nin yeni kölesi Rohat'ı görüyoruz. Tabii ki burada Zeus da onun 1 numaralı kölesi benim, 2 numaralı kölesi Sanji, 3 numaralı da artık <laughs> Rohat olmuş oluyor. Nami hani onun konu olduğumuz halde bu ziyafetten ayrılmak hoş olmadı diyor ama Luffy de umrunda değil açıkçası. Ben et aldım yeterli diyor. Ve sonrasında tekrardan kaleye doğru yolculuk yapıyoruz. Ve kaledeki tüm hazinenin aniden ortadan kaybolması ülkede karışıklığa neden olur mu Rohat diyor Nami'ye. Sonuçta <laughs> Nami'nin gözleri yine para ve belilerle değişmiş durumda. Ve sonrasında arkadaşlar Loki'ye yani karlı bölüme, zemine geri dönüyoruz ve ölüler alemindeyiz. Geçen bölümde <clears throat> hatırlarsanız Tanrı Şövalyeleri Elbaf'a gelmişti ışınlanarak ve onları gördük. Bakalım şimdi ne olacak? Biraz da ondan konuşup onları yorumlayalım. Sizi doğru anladıysam korkarım teklifinizi reddetmek durumundayım. Siz de Tanrı Şövalyesi olmak adına davet almanın onur verici olduğuna eminim diyor Loki burada. Ancak ama bu durum sizi kutsal ejder yapar değil mi? Bu dünyada bile isteye şerefsiz, namussuz ve haysiyetsiz olmak isteyen birilerinin olduğunu mu sanıyorsunuz? Evet, Loki burada aslında o teklifi geri çeviriyor bir nevi baktığımızda. Evet, Shanks'a benzeyen veya Shanks'ın kardeşi diyebileceğimiz kişi de bilgimiz var mı diyor.
Evet, Elbaf'a gönderdiğimiz tüm muhbirler iletişim kesilmeden hemen önce dev bir karga gördüklerini söylemişti. Küstahlığa yeterince katlandım diyor ve Tanrı Şövalyesi Gunko'yu görmüş oluyoruz. Ve Gunko'nun böyle bir okumsu bir gücü var. Acaba bu ok animede gösterilen Imu'nun Nefertari'yi hatırlarsanız bıçaklaması gibi, nasıl diyeyim, okla beraber vurması vardı. Böyle siyah siyah oklar gelmişti. Acaba ona benzer bir yetenek mi? Onu merak ediyorum. Tanrı Şövalyeleri bu gücü mü kullanıyor yoksa farklı bir şey mi var? Onu anlamaya çalışıyorum ve hatırlarsanız Loki'nin kurtları yine ortaya çıktı. Onları ye diyor ve Gunko gücünü kullanarak kurdun boğazını sıkmaya başlıyor ve şunu söylüyor. Bağışlarsak fikrini değiştirir misin diyor. Bu şekilde iş yapıyorsunuz diyor. Eğer diyor arkadaşımın kaderini kabullenmeyi ve ona öbür tarafta huzur dilemeyi tercih ederim. Evet, Loki gerçekten hiçbir şekilde ne yaparlarsa yapsınlar Tanrı Şövalyelerinin istediği yola girmiyor. Bu benim aslında hoşuma gitti. Üzülmek ve öfkelenmek normal şeylerdir. Ama bir savaşçı ölümle karşı karşıya geldiğinde asla tepinmez ve çığlık atmaz. Evet, bu Elbaf'ın mottosu gerçekten çok çok hoşuma gidiyor. Öfkemi yutacağım ve onu dünyayı yok edeceğim zaman yakıt olarak kullanacağım diyor. Ve evet, öfkesini biriktire biriktire çok büyük bir ortalığı karıştıracak güce sahip olacaktır bu gidişte. Evet, bakalım. Şimdi Loki'nin meyvesinden dolayı istediklerinden, kendi taraflarına çekmek istediklerinden bahsetmiştik. Bundan dolayı belki de Loki'yi sıkıştırabilecekleri farklı bir nokta kullanıp onu manipüle edip kendi taraflarına çekmeye çalışabilirler. Loki'nin şu an gerçekten iyi bir karakter mi yoksa kötü bir karakter mi veyahut da Elbaf'ın baş kötüsü mü olacak? Onu merak ediyorum. Loki'nin üzerine atılmış bir iftira olabileceğinden konuşuluyor. Bu acaba nasıl ortaya çıkacak? Veyahut da işte Kral Harold'la Loki aynı ortamdayken bir anda işte atıyorum Tanrı Şövalyeleri ortaya çıkıp bu işi Loki'nin üzerine mi attılar? Sonuçta ışınlanabiliyorlar hızlı bir şekilde. Hani bir ışınlanma teknolojileri bir şeyleri var. Acaba bu kullandıkları antik silah falan mı? Onu da bilmiyorum. Işınlanma ile ilgili dünyada istedikleri yere ışınlanabiliyor anladığım kadarıyla. Ve zaten bundan kaynaklı olarak eğer böyle bir şey olduysa Loki'nin tamamen kötü karakter gözükmesinin sebebi açıklanmış oluyor. Ama ve lakin bu kadar çok istemelerinin sebebi de ne? Artık bunu da bence öğrensek çok daha güzel olacak. Özellikle Shanks'a benzeyen elemanın Luffy ile karşılaştığında Luffy'nin alacağı tavır da mesela benim çok merak ettiğim konulardan bir tanesi.
Ben Shanks'ın kardeşiyim vesaire dediği zaman Luffy nasıl bir tepki verecek? Onun haricinde Luffy'yi manipüle edebilecekler mi? Onu da çok merak ediyorum. Ama Luffy'yi kolay kolay manipüle edemezler. Çünkü yanında şu an çok uyanık iki adam var. Birisi Zoro, birisi de Nami. Kesinlikle ve kesinlikle kandırılamayacak kadar akıllı ve zeki adamlar. O yüzden Luffy salak olsa bile yanındaki adamlar onları dirayetli bir şekilde tutacaktır diye tahmin ediyorum. Bakalım 1137. bölümde ne olur ne kalır açıkçası çok merak ediyorum. Onun da tabii ki cevabını önümüzdeki bölüm çıktığında inceleyip okuruz. Gururlu bir açıklamayla beraber bölümü noktalamış olduk arkadaşlar. İnceleme hoşunuza gitmiştir. Sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.